Arkadaşlar merhaba, Veteriner Bertuğ ben. Bugün sizlerle ilginç bir vaka paylaşacağım. yedi yaşında bir kedi sol ayak, arka ayak topallığıyla geliyor kliniğimize. Yapılan muayenelerde herhangi bir şey bulamıyoruz ayakla alakalı. Daha sonradan da tüm vücut tomografi alıyoruz hayvana. Şimdi şöyle yapalım. Tüm vücut tomografiyi bir birlikte bir inceleyelim. Koronal görüntü bu. Bakın burada e, tamamen siyah, akciğerler tamamen siyah ama yumuşak dokuların görüldüğü, e, daha net görüldüğü pencere yumuşak doku penceresi. Bu pencereden bakacağız. Bir de bakın e, şu şekilde akciğer yapılarının, akciğer yapılarının görüldüğü, akciğer loblarının ayrıldığı yapılarda akciğer penceresi olarak görülüyor. Bakın burada e, yumuşak organları çok daha e, iyi bakamıyorsunuz bu görüntüde. Ne yapmamız lazım? İçeriği böyle karartmamız lazım. Şimdi e, bu hayvan tabii sol ayak topallığıyla geldi. Çok ilginç bir hayvan. Hemen hemen her yerinde bir hayvanın. Şimdi e, karaciğerden başlayalım. Bakın biliyorsunuz ki burası diyafram. Vena cava'nın kalbe e, çıkış yaptığı yer. Şimdi diyaframdan itibaren karaciğeri böyle safhalarıyla tam olarak incelemek gerekiyor. Bakın tam böyle en dorsalden, karaciğer burada, mide burada, midenin girişi. En dorsalden gittiğimizde bakın karaciğer, karaciğer hala burada devam ediyor. Karaciğer bakın tamamen yanları oldu. Bakın bu beyazlayan yerler, yani hiperdens görüntüler, e, ilaçlı tomografi verildi. Bakın portal veni de burada rahatlıkla görebilirsiniz. İkiye ayrılacak bu şekilde geliyor ve böyle ikiye ayrılarak karaciğerin en uca noktalarına kadar gidiyor. Tamam, karaciğeri incelemeye devam ederken bakın gözümüze şöyle hipodens alanlar dikkatimizi çekti. Safra kesesi böyle siyah görünür. Vücudunda sağ tarafında kalır. Şimdi devam ettiğimde e, karaciğerde ciddi anlamda hipodens alanların olduğu, hipodens alanların olduğu, bu alanların metastazik görünümde olduğunu düşünüyoruz. Nedenini birazdan daha iyi anlayacağız. Bakın tomografide böyle karaciğeri lop lop görebilirsiniz. Böyle bir imkan da sunar size ve e, burada bakın hipodens alanları görmektesiniz. Şimdi e, karaciğer organında e, hemen hemen tüm alana yayılmış, daha çok dorsal yüzde kalan multifokal hipodens alanlar var. Karaciğerden sonraki organımız mide. Bakın burası mide. Yine mideyi hemen en başından itibaren diyaframdan girdiği yerden alırsak bakın rugal foldları görüyorsunuz buralarda. Rugal foldlar devam ediyor mide. Duvarlarına bakıyorum, içeriğine bakıyorum. Devam ediyor mide. Bakın burada geliyor, pilorik antrumla birleşiyor. Artık bundan sonra da duodenum olarak devam ediyor. Şimdi bu mideye baktığımda midesi temiz. Midesinde herhangi bir şey yok. Ee, sonraki organa geçelim. Bakın şöyle. Şimdi şurası transvers kolon. Bakın geliyor aşağı doğru iniyor. Yani tam burada transvers dönüşünü yapıyor. Nereden? Sağdan sola doğru dönüş yapıyor.
Şimdi tam bu transvers kolon ile mide arasında kalır e, pankreas. Yani siz de ultrason bakarken mideden az aşağı, transvers kolonuna az yukarı çıktığınızda pankreas organını görürsünüz. Bakın pankreas organı bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Evet. Pankreasta e, bakın şöyle aşağı kadar indiğimizde de herhangi bir problem görmüyorum. Peki. Devam edelim. Pankreastan sonra dalak. Bakın dalak da e, dalak e, mide, dalak ve sol böbrek bu üçgende yer alır. Şimdi dalağı inceleyelim. Bakın dalağın enlemesine boyundan itibaren, longitudinal görüntüsünden itibaren bakın bunda da hipodens, hiperdens alanlar var. Multi e, nodüler. Bakın devam ediyor dalak. Dalak devam ediyor. Devam ediyor, devam ediyor. Bakın burada dalakta giriftli yapılar var. Bakın şurayı görebiliyorsanız girift girift olmuş yapılar var dalakta. Devam ediyor. Midenin altına kadar geliyor. Şöyle bir baktığınızda da e, dalakta tabi bunları da e, boyunu da ölçebilirsiniz dalağın. Tabi e, bu uzunlamasına akstaki boyu, yani şuradan şuraya kadar dokuz nokta dört. Bir de tabi e, lateral düzlemde de genişliği var. Onun da ölçülmesi gerekir. Devam edelim biz. Evet, dalağa baktık. Dalakta da multinodüler alanlar gördük. E, transvers kolon. Bakın tam sekum görüyor musunuz? İliokolik bileşke burası. Yani iliumun artık sekum ve kolonla birleştiği nokta tam olarak görülebilir. Yani e, şöyle tomografi de bağırsakları tam olarak e, gidebilirsiniz. Mesela bakın takip edin. İşte geldik iliokoliye. Buradan devam ediyor. Şimdi ucumuz burada. Devam ediyor burası. Geliyor burayla bağlanıyor. Burası geliyor buraya bağlanıyor. Bu devam ediyor. Bakın böyle bağırsakları tek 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 gezebileceğiniz bir olanak sağlar size. Devam ediyor. Geliyor aşağıya şeklinde. Yani bağırsak duvarlarını, bağırsakları tek tek sayabileceğiniz bir e, ortam sağlar tomografi bu yönde. Şimdi bakın burada dikkatinizi çekmiştir umarım. E, bir böbreğin büyüdüğünü, diğer böbreğin ise küçüldüğünü görüyorsunuz. Ancak bu böbrek çalışıyor. Bakın burası tam pelvis noktası ve pelvis noktası medulla korteks ayrımı yapılabiliyor. Pelvis dilate değil, çok fazla dilate değil, dilate evet. Ve hayvanda biyokimya değerlerine baktığımızda da böbreğiyle alakalı bir sorun yaşamadık. Bakın tabii arteriyel ve venöz bağlantılarını, e, üreter bağlantısını görebilirsiniz. Üretere bağlandığı noktayı görebilirsiniz. E, böbreklerdeki bakın bu e, böbreklerin de mesela sağ tarafta kalan böbreğin e, bu korteks medulla bileşkesinde inhomojen bir görüntü var. Ve tabii ona bağlı hipertrofi de olmuş.
Devam edelim. Böbreklerimizde de aynı şekilde. Daha sonra bu hayvan tabii topallıyor. Yani karaciğerde kitleler bulduk, dalakta kitleler bulduk. Böbreklerinin e, birinin küçüldüğünü, birinin de büyüdüğünü gördük. Daha sonra bakın böbreğin hemen altına geldiğimde şöyle bir mineralize bir alan görüyorum. Bu bir dokuya bağlı değil. Yani herhangi bir bağırsak dokusuna bağlı değil. Bu olsa olsa mezenterik lenf yumrusu olur. Bakın şöyle ince ince gördüğünüz yerlerde mezenterium aslında. Mezenterik lenf yumrusunda kalsifiye, yani kemik dokusu görüntüsü veren e, bir kitle görüntüsü var. Bakın hemen diğer böbreğin altında kalan ikinci bölgede de aynı şekilde yine kalsifiye, herhangi bir bağırsaktan köken almayan, tamamen mezenteriumdan köken alan mezenterik lenf yumrularına da metastazların sıçradığını görebilirsiniz. Şimdi tabii e, böbrek bakmışken böbrek üstü bezlerine de bakmak lazım. Böbrek burada hemen damar bileşkesinde olur. Yani e, renal arteri bağladığınız noktada böbrek üstü bezi çıkacaktır ortaya. Evet, birazcık şöyle, evet geldi. Bakın şu böbrek üstü bezi, affedersiniz, şu böbrek üstü bezi, evet, ortasından frenik arter geçtiği için ortası böyle parlamış. Parlamasının nedeni ise o frenik arter e, normal e, görüntüde böbrek üstü bezi. Diğer sağdaki üstü bezi ise onu da görmeye çalışalım. Evet. Sağdaki böbrek üstü de bakın burada tam damar bileşkesinin yanında şurada ufak bir parça şeklinde görülüyor. Gayet de net görülüyor aslında. Hani bir problem varmış gibi gözükmüyor açıkçası. Şimdi e, devam edelim. Bakın mesane. Mesanemiz burada. Mesaneye baktığımızda tam tüm e, şeyleriyle. Aa bakın burada ne oldu? Tabii mesaneyi böyle incelerken bakın arkadaşlar şöyle şu, olayı şöyle değerlendirmesiniz. Ventral karında transvers kolon ve, ve vezika ürinaria var. İdrar kesesi var. Başka yok. Ha, erkeklerde bir prostat var. Ama dişi ise ve dişi ventral duvarında bunu gördüyseniz bakın e, bırakılmış bir rahim bu aslında. Yani e, zaten e, muhtemelen de bu e, Stumpf piyometra oluşmuş bu bırakılan rahimde. Yani bu o, gördüğümüz zaten bal peteği manzarası var. Direkt e, Stumpf piyometra şeklinde ve yukarıya doğru ilerlemiyor. Çünkü kornuları alınmış ama servikse kadar alınmadığı için hayvanda Stumpf piyometra gelişmiş ve e, hayvanın bir derdi de e, kalan rahiminin e, bu şekilde olması. Sonra tabii e, biz bunlara bakarken tabii tomografide tamamen içeriye hep odaklandığımız için aslında yanlış da yapıyoruz. Yani her zaman röntgende de tomografide de ne görünüyorsa bakmalısınız. Yani cilt, cilt dokusunu, cilt altı dokusunu her yere bakmalısınız. Bakın şimdi şurası sağ taraf, burası sol taraf ve sol ayak topallığı var. Sonra dikkat ettik ki bakın hemen deri altında şöyle parlayan bir lezyon var. Yani içerideki metastazlara benzeyen ve sol ayağına doğru gidiyor. Ve büyük ihtimalle de dedik ki buradaki bu lezyon, bu deri altına bakın karşılığında yok. Lezyon bunu yapıyor. Daha sonra da Tabii e, şey yaptık hayvanı bir şöyle bir hop alamadık onu tabii. Heh. Şimdi e, hayvanı tabii bir üç boyutu alıp da bir de bakalım dedik. Bakın şimdi şunlar hayvanın memeleri. Şimdi hafif bizim bölgemiz, o problemli bölgemiz burası bakın. Yani aslında biz onu gördük ki böyle kalsifiye alanlar var. Bakın görüyor musunuz? Sadece orada değil. Bura, e, deri altında ayağa uzanan, sol ayağa uzanan kalsifiye alanlar var. Ve bunu anladık ki, biraz da geç anladık. E, memenin altındaki e, tümör, memeden kaynaklanan tümörler artık e, hem içeriye metastaz yapmışlar hem de e, hem de hem içeriye metastaz yapmışlar hem de deri altında yürüyerek sol ayağa doğru ilerleyerek hayvanın da topallığına neden olmuş. Yani e, hayvanın topallıyordan nereye geldik? Yani gerçekten örnek olacak bir e, vaka bu. Tabi burada üç boyutlu da işte böbreğin küçüldüğünü, işte diğer böbreğin büyüdüğünü bakın görebil, e, bunun büyüdüğünü, bunun küçüldüğünü görebiliyorsunuz sol taraftakinin. Artı olarak bakın hemen böbreğin altında kalan kalsifiye alanları görüyoruz. Yine memenin üzerinde kalan kalsifiye alanı görüyoruz. Yine bakın yine aynı tarafta, yine aynı tarafta bakın buradaydı o kalsifiye alan. Tam şurada bakın nokta nokta gözüküyor zaten. Bu da diğer e, mediastinal lenf e, yumrusuna sıçramış metastazı gösteriyor bize. Şimdi tabii yine tekrar koronal görüntüye gelemedik. Gelelim. Yani özetle karaciğerde metastazlar, e, dalakta metastazlar, e, bunun dışında e, böbreklerdeki e, değişimler, böbrek üstü bezleri, mediastinal lenf yumrularındaki sıçramalar, idrar kesesi, Stumpf pyometrası gibi birçok organın bize e, rahatlıkla e, bir an, yaklaşık bir dakikalık bir çekimle e, rahatlıkla bu bilgilerin hepsine erişebilirsiniz. Yani ultrason da bizim zaman zaman kaçırdığımız, tabii ki de bir ultrason görüntüsü tomografi görüntüsüyle e, eş tutulamaz. Ultrason hem canlı olarak görebildiğiniz hem de daha detaylı görebildiğiniz görüntüler. Ancak işte bazen ultrasonda bu tür e, olaylar gözünüzden kaçabiliyor. Yani tomografiyi alıp üstüne bir ultrasonda bakarsanız çok çok daha e, inandırıcı olacak ve e, bu olayın ne anlama geldiğini daha iyi anlayacağız. Şimdi bakın şöyle bir ikinci e, şeyimiz de sagital görüntüdeyiz biz. Şimdi hayvanın sagital e, görüntüsüne de baktığınızda bakın yine yine dıştan girelim. E, dalağı görmektesiniz. Dalak da Nasıl böyle e, hipoekoik, hiperekoik nodüller. Bakın yine o oradaki e, mezenterik lenf yumrularından bir tanesi hemen birinci böbreğin altında kalan mesaneyi görüyoruz. Bakın midenin uzunlamasına akstaki görüntüsü. Karaciğer aynı şekilde görüntüye giriyor. Dalak burada bakın. Böbrek burada. İnce bağırsaklar. Bakın bağırsakların içlerindeki duvarlarındaki polipoid yapıları rahatlıkla yakalayabilirsiniz. Bu sırada bakın transvers kolon giriyor. E, kolon ascendens giriyor. Bakın e, bu bizim rahim iltihabı e, yani Stumpf biyometre dediğimiz olay bakın burada kesiliyor. Yani e, mesanenin çıkışını da tabii ki de görebilirsiniz. E, rahim iltihabını gördük. Bakın burada selyak ve kraniyal mezenterik arterlerin görüntüsü, damar beslemeleri, sagital görüntüde, sagital görüntüde yani lateral görüntüde böbreklerin görüntüsü, her iki tarafta da oluşan o tümörlerin görüntüsü rahatlıkla buradan görünebiliyor. Tabii bakın e, şöyle burada e, tomografide yine kalple alakalı da e, rahatlıkla e, bakın burada atrium ventrikül oranını rahatlıkla ölçebilirsiniz. E, kalp kas kalınlıklarını ölçebilirsiniz. Aorta çıkışını, aortanın çıktıktan sonraki dallanmalarını e, birçok e, patolojiyi de bu şekilde buradan yakalayabilirsiniz. Yani önemli olan yani o bir dakikalık bir tomografide alabileceğiniz verilerin neler olduğunu bilmek. Sonrası kolay oluyor. Ee, bunun bir de aksiyel görüntüsünü göstereyim size. Aynı e, vakanın aksiyel görüntüsü. Bakın burada da e, şöyle başlarsak tam tepeden. Evet, kalpten indik. Kalbin yapılarını gördük. Devam ettik. Diyafram kası geldi. Vena cava'yı gördük. Bakın burada e, biz e, safra kesesini görmekteyiz. Karaciğerde, karaciğerde gördüğüm o hipodens, hiperdens yapılar hemen hemen her yerde var. Devam ediyorum. Bakın vena portanın dağılımını görüyorum. Aynı şekilde midem girdi görüntüye. Mideyi görüyorum. Mideden sonra e, duodenum bağlantısını, böbreklerimi, böbreklerin altındaki mediastinal lenf yumrularındaki tümörleri, mesaneyi ve mesanenin hemen yanında kalan Stumpf biyometre olmuş bölgeyi. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım faydalı olmuştur.